Arkadaşlar merhaba. Start stop videomun altına arkadaşlardan bir tanesi bir yorum yapmış. Sistemin nasıl çalıştığını da gösterir misin diye. Şimdi onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi start stop butonum burada. Start stop'un arkadaşlar bir tane fren müşürüne bağlanması gereken kablosu var. Yalnız ben bunu debriyaj müşürüne bağladım. Bizim araçlarda debriyaj müşürü yok. Şurada debriyaj için, debriyajın üzerinde müşür için yer bırakılmış. Bu araç Şahin 93 model bir araç. Burada gördüğünüz gibi debriyaj müşürü yaptım ben buraya bir tane fren müşüründen. Ve start stop'umuz da burada. Bunun frene bağlanması gereken ucunu buradan debriyaj müşürüne bağladım. Şimdi sistemimizin şu şekilde bir tane de immobilizer okuyucu halkası var. Ben bu halkanın rifit anahtarını bu anahtarın içerisine yerleştirdim. Şurada arka kısmında rifit halkası. Anahtarımızı şuraya tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bir dıt dıt diye ses geliyor. Bakın. Sadece yaklaştırıyoruz. O dıt dıt sesi geliyor arkadaşlar. Dıt dıt sesi geldikten sonra debriyaja basıyoruz ve dikkat edin. Start stop'umuzun ışığı yanıyor. Şöyle görebilirsiniz. Debriyajı bıraktığım zaman ışık sönüyor. Bir kere start alması yeterli arkadaşlar. Debriyaja basmadığınız sürece sadece gördüğünüz gibi önce farlarımız ve parklarımız yaktı. Sonra kontağımız geldi. Üçüncü basmaya start stop'umuz kendini kapatıyor. Şimdi debriyaja basıyorum. Bakın debriyaja basıyorum. Bir kere basıp bırakıyorum. Marş süresi kısa olduğu için motor soğukken almayabiliyor arkadaşlar. Ama şu şekilde tekrar bir kapatalım. Debriyaja basmadan da bu arada marş yaptıktan sonra kapanmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bakın. Tekrar debriyaja basıyorum. Düğmeye uzun basıyorum. Ve arabamız bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi araç vitesteydi. Tekrar çalıştıralım. Bakın şimdi debriyajı bıraktım. Debriyaj bıraktım. Tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi araç kendini kapatmıyor. Ama debriyaja basıp tuşa basarsam kontağı kapatıyor. Bunun da çalışması bu şekilde. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa bu start stop'u bu şekilde montajını yapıp çalıştırma işlemini gerçekleştirebilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.